Taner'in Metin abisi, Metin Efendi, Metin Bey. Ay Allah'ım yarabbim, bakım yapıyor şeyine, teknesine. Taner nerede?
Ona vallahi bilmiyorum, köye
Ha, Mecidiye mi? Evet iyi, hayırlısı olsun. Senin makine bu yana ha Metin abi? Evet çok güzel, hayırlısı olsun. Evet arkadaşlar, şu anda Mecidiye'deyiz. Mecidiye Su Ürünleri Kooperatifi Hizmet Binası'nın önünde Metin Bey'in teknesinin yanında. Ey Allah'ım yarabbim. Burası Mecidiye sahili arkadaşlar. Mecidiye Limanı. Ay, ördekler de burada. Ördekler senin değil değil mi Metin abi?
Benim.
Ya. Çok güzel. Hayırlısı olsun. Evet Metin abi. Evet arkadaşlar, ördekler burada. Tekneciler orada. Burada. E bunu daha ne zaman salacaksınız? Daha vakit var mı? İçeriye salmak için.
Bu akşam ya yarın sabah.
He, bakıma çıktı.
Tabii.
Hayırlısı olsun. Evet arkadaşlar. Metin abi son rutuşları koyuyor. Taner de balıkçılık, balıkçı yapacağınız en sonunda.
Oldu oldu.
Oldu değil mi? <laughs> Aşılandı o.
Tabii.
Bundan sonra zor kurtulur.
Kurtulamıyor.
Vallahi hiç. Bu işler cılık işler. Böyle bulaştın mı kurtuldun mu değil mi abi?
Yok abi, aynen aynen. Kurtuluş yok.
Doğru vallahi, aynen haklısın. Vay anam. Sen Keşanlı mısın Metin abi?
Yaşarım abi, nerede olacak?
Aa.
Amerika olacak halim yok.
<laughs> Yok doğru, sen de haklısın. Keşan neresinde? İçinden.
He.
Köyünden mi?
Şimdi.
Hmm. Benim dönüşü e, Oto Orhan var ya, Oto Orhan'da çalışan şey var. E, Salih. O benim dönüşü.
Tamamdır. Ben şimdi ben bitireyim.
Bitir abi, bitir bitir bitir. Evet. Bu kocaman tekne kimin ya be abi? Bu ne kadar büyük böyle?
Büyük abi.
Vallahi maşallah. Evet arkadaşlar. Mecidiye böyle bir yer. Ee, ciğerciye gelmiş. Benim dükkanın arkasına çekmişler.
Ha, ciğerciye beraber gittik ama ben onun başkasının arabasına gittim.
He anladım, tamam.
Tabii.
Ay senin mekan burası. Görüyoruz hep videolarda, seyrediyoruz seni. Maşallah. Evet abiciğim.
İşte işte.
Vay.
Göstereyim de adama şeyleri.
Benim Edirne'de av bayisi dükkanım var.
Biliyor mu?
Mehmet'in arkadaşıyım ben. Dün hatta uğradım ona, küçük oğluna.
Söylemiş He.
Dün dedikodu yaptık beş on dakika onunla, biraz selfie yaptık.
Tamamdır.
beş on dakika iki meslektaş dedikodu ettik.
Tamam.
Evet arkadaşlar, Metin abinin mekan burası işte, gördüğünüz gibi. Taner'le beraber çekim yaptık yer burası. Domates, he, domatesçi vardı Mecidiye'de.
Evet, evet arkadaşlar. Mecidiye Limanı burası arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben de böyle oturayım, kendimi de çekeyim. Evet, Metin Bey'in binanın önünde böyle gördüğünüz gibi. Geldim Metin Bey'in binanın önünde böyle oturuyorum, keyif sürüyorum. Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Hannan, Ya Mennan. Evet arkadaşlar. Mecidiye dalış merkezi var burada işte. Liman, balıkçılar var, tekneciler var. Metin Bey'in bahçesi var, evi var. Burası böyle bir yer. Evet, gördüğünüz gibi tekneler böyle hepsi bekliyor. Metin Bey'in oradakileri de burada. Evet arkadaşlar. Mecidiye'den hepinize selamlar ediyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar diliyorum. Hoşça kalın. Bugünlerde yok balık ha?
Yok.
Neden? Hava, havalar iyi diye mi?
Atacak şu an yani şey yan taraflar.
Ay Allah. Yani geçen demişti ya haftayı yetiştireceğim diye. Demek ki yetiştirdi, sözünü tuttu bu sefer.
Tamam, bu fermuarlar güzel ama benimki çok zor geçiyor ya.
Ha, bu çıtlı demek ki ha?
Ciddi ama bu tam yapışmıyor.
Bakayım.
Yo geçiyor be, bak geç, o.
Bize, bize kolay rahat geçiyor.
Tabii bak şimdi bu böyle açılmaz. Bunu buradan çekersen açılıyor. Anladın mı? Bak buradan çekilince açılıyor. Çünkü burada yaylı. Bak bastırdığımı tak. Oturdu. Başka bir şey yok hiç. Böyle çıkmaz bu yani. Bunu buradan çekersen açılıyor. E gene güzel olmuş be. Güzel tabii işini gör. Bak buradan fermuar da yapmış ona. Evet. Evet arkadaşlar, bu Metin Bey'in teknesinin brandası olmuş artık. <laughs> Sen de Mecidiyeli misin?
Ben yok.
Keşanlı mı?
Değil, ben Eceabat'tan geliyorum.
Eceabat'tan. Aa, ee, Baki abi tanıyor musun orada?
Gemici.
Yok değil. Baki, kasap Baki. Hemen orada Yarımada kasabı var Baki. Ha Eceabat'ta, Gelibolu'da değil. Tamam pardon, özür dilerim. O Gelibolu'da.
Bak.
O belediye meclis üyesiydi o. Evet. Ya Metin abi. Ben bir karavan aldım. Geçen gelmiştim size danışmıştım hatta. Taner'e nasıl bir şey alayım. Gelibolu'ya şey Eceabat'a gidiyorum bir karavan bakma diye. Gittim baktım ona ama kısmet olmadı. Alamadık onu. Sonra başka bir tane aldım. Baktım çok uğraşmalı, bana çok şey var, işi var. Sattım onu. Şimdi yeni araştırıyorum yine. Yeni alacağım inşallah.
Bu fermuarlar, şeyler, çekikler güzel Metin benimkiler.
Evet arkadaşlar.
Taner köyde ama bir şey istiyorsa alsın. Taner köyde arayalım alsın bir şey istiyorsa.
Kim?
Taner Taner. Köydeymiş. Bir şey istiyorsan alsın diyor.
Anlamıyor, duymuyor.
Anlamadım. Duymuyor galiba kulak.
Boş ver, duymuyor. Yok bir şey.
Geliyor, geliyor. <laughs>
O tiyatrocu mu?
Ya
Arasana abi.
ne istiyor?
İki tane satır alsın bana yeter ya.
İki tane satır.
Ee,
Tamam.
ekmeğim var. Domatesim var, şeyim var.
Satırda kebapladın mı? He?
Ha, ben işte rakım da var.
Eyvah. <laughs> Hay Allah'ım. Sen de burada mı kalıyorsun?
Kayıtta kalır.
Kayıkta kalıyorsun.
Ben Keşanlıyım.
Ben Edirne'liyim. Bak damat benim Keşanlı. Damat Keşanlı benim.
Benim de kız buradaymış. Ne işler devlet hastanesi.
Ha devlet hastanesinde mi? Çok güzel. Hayırlısı olsun. Benim.
Burada da ev var, orada da var.
Doktor benim arkadaşım da orada, Ragıp. Aile, e, şimdi özele geçti, o bayağı orada on on beş yirmi sene durdu. Benim aile dostum. Evet arkadaşlar, hepinize hoşça kalın. Allah'a emanet olun.